Herkese selam arkadaşlar, ben Ayşe. Bugün sizlerle beraber kışa, kış yaklaştığı için kış hazırlığı yapacağım. Sanırım bir iki gün kalmış diye biliyorum yani güncellemenin gelmesine. Kanala abone olduysanız hemen geçelim. Ee, ben evimi çok çok önceden yapmıştım. Sonra size göstereyim. Şimdi kış için bir kıyafet hazırlayacağım. Bence çok eskiden kalan kıyafetler vardı. Onlarla bir kıyafet yapmaya çalışacağım. En aşağıdaydı kış tarafı. Hı. Buralarda. Ben bu mu bu mu? Bence bu daha iyi ya. Ben bunu çok seviyorum. Bunun herhalde paketi gelmiş. Bu benden çok çok önceden vardı zaten. Bakalım. Etek giyeceğim ama. İstiyorum. Bakalım ne var. Çok komik durdu. Beyaz bir etek istiyorum, yok mu? Kış tarafından bakalım. Bunlar da güzel değil. Yukarıda benim bir tane beyaz eteğim vardı. O nerede? Hı, burada. Bence uydu, güzel oldu. Buradan ne taksam? Kış yerine mi taksam? Şunu mu taksam? Bunu takacağım, çok güzel. Her şeyi bu kulaklık için bunu takacağım. Bakayım başka güzel var mı? Güzel yok ya. Ben hep bunu takıyorum zaten. Eldiven, şu siyah eldiveni taksam. Ay. Şunu taksam güzel olur. <clears throat> Ama ayakkabı kış tarafından alacağım. Hayır yok, güzel değil. Başka var mı? Bu olmaz. Bu da hiç olmaz. Ay bu çok tatlı. Kulağına bak. Bu olsun. Daha geç. Sakız takmayacağım. Ya da maske takmayacağım. Şimdi buradan bakalım, kış bir şey takmak istiyorum. Hmm, yok ya, güzel olabilir gibi ya. Yoksa bu mu olsa? Ben bunu çok seviyorum. Bu olsun ya bence. Bakalım başka ne var? Güzel bir şey varsa onu takarım. Bu mu? Yoksa şu mu? Arasında kalalım ama neyse bu olsun. Bakalım. Aa, böyle bir şey de var. Takım herhalde. Takım olduğu için takmayacağım. Bunu takacağım, tamam. Kıyafeti kaydedelim. Neye kaydetsem?
Şunu kaydedeyim. Tamam. Şimdi size evi göstereceğim. Evi, evimin adı Re, Kış Restoran'dı. Şimdi hemen girelim. Heh, girelim. Şimdi yok, şuradan başlayayım. Şurada bir tane yılbaşı ağacı koydum. Rengarenk güzel durdu bence. Şuradan baykuş var. Kalpli yaptım. İki tane koydum. Şimdi burada da bir aile e, şeyi var. Masası var. Yemek masası. Çoklu. Şurada bir tane şöminemiz var. Isınmak için. Burada şey ise tekli tekli masalarımız var. Tekli yemek için. Şimdi şurada şurada bir tane şey koydum ben. Oturak. Çok saçma oldu ama neyse. Şurada böyle oturmak için. Yani bence o kadar kötü değil. Şurada ikili ikili yemek masaları var. Kış. Yani şurada da dörtlü var. Dörtlü dörtlü. Zaten bunlar otomatikten gelen eşyalardı. Şurada bir tane daha oturmak yeri var. Şimdi burada da bir tane yine şöminemiz var. Benim evde çok şömine var. Şimdi buraya girelim. Burası bir tane mutfak. Şimdi mesela yemek yapayım. Bunu, bunu geçirelim. Hemen yiyelim. Şöyle şekillerini veriyor. Kalp koyuyor yanlara. Yani şurada da bir tane kasa var. Çok güzel görünüyor kasa. Şurada bir tane küçük bir kasa var. Ters koymuş. Neyse. Yukarı çıkalım. Yukarısı çok beğendim ben nedense. Bir tane çocuk gelmiş. Çıksana ya. Neyse biz çıkarırız. Neyse. Şurada iki tane heykel var yan yana. Şurada kasanın yanında bir tane yiyecek içecekler var. Şöyle. Sesim biraz kısık geliyor, özür dilerim. Burada da bir tane kasa. Aynı şekilde aşağıdaki gibi. Yine geldi, neyse boşver. Şurada yine dörtlü bir masa var. Dur ya, şuradan başlayayım. Şurada Mercedes'in bir sürü şömine var. Bir tane daha küçük bir şömine var. Şöyle yiyecek içecekler var masaların yanında. Şöyle hepsi aile masası. Dörtlü, beşli falan. Bir tane daha şömine var. <laughs> İkili bir tane masa yaptım. İki tane ayıcık var. Bence çok güzel durdular. Neyse. Şimdi burada da iki tane var. Şöyle burada da var. Şurada dört, ay sıkıştım. Dörtlü bir tane masa.
Var. Şimdi bir de böyle ikili var. Bence çok güzel yaptım evimi. Ve e, herkes de yani restoranlarda e, Luna Park gibi küçük bir alan olur. Ben de öyle bir şey yapmaya çalıştım. İki tane böyle küçük bir şey oldu. Zıp zıp koydum. Zıp zıp. <laughs> Şöyle bir şeyden koydum. Bu erkekler için, bu da kızlar için. Bence mantıklı. Her neyse, benim evim bu kadar. Şimdi bir aşağı inelim. İnelim, inelim. Heh, şimdi ne yapsam? Bir motor, e, araba seçeceğim de arabam kışa uygun hiç yok. Evet. Kış gelince alırım. Bu nasıl? Bu güzel şeyler çıkarıyor arkasından ama bu olmaz. Kışa uygun değil. O zaman pet seçelim. Hangisi olabilir? Kışa uygun. Bakalım. Benim en fazla bir iki tane vardır. Kışa uygun bir şey. Efsanevilerde var genelde. Kurabiye, fil var. Bu var. Bu var. Ay bunu mu seçsem? Bu. Yok ya, bu tavşan bence. Bu olmaz. Ayıcıklar hiç olmaz. Bunlar olmaz. Ya bence kurabiye tek boynuz güzel gibi. Bakalım nasıl bir şey. Ay arkasından çok güzel şeyler çıkarıyor. İlk defa bunu da gördüm bu arada. Hiç görmemiştim. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like attırsanız çok çok sevinirim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın, mutlu kalın.